Merhabalar arkadaşlar, hayırlı pazarlar. Tarot Nurum, Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Vallahi mikrofonu böyle rahat olduğu için böyle takmayı tercih ettim. Hiç kafama takmayayım dedim. Böyle rahattım, hiç rahatımı bozamayacağım vallahi bu şekilde taktım. O yüzden kusuruma bakmayın çünkü böyle rahat. Ben rahatımı seviyorum o yüzden. Evet, şimdi hayırlı pazarlar öncelikle herkese. Sizler için güzel bir açılım yapmak istiyorum. Aklımızdaki kişilerle yakın gelecekte bizleri ne bekliyor diye bir açılım yapacağız sizlerle. Bakalım yakın ortak gelecekte aklımızdaki kişilerle bizleri neler bekliyormuş. Buna dair bir açılım yapacağım şimdi. Gelin hep birlikte şöyle bir bakalım yakın zamanda, olası gelecekte aklımızdaki kişilerle bizi ne bekliyor? Bugün sabahleyin biraz gözünü korkuttuk ya. Hele şimdi bir bakalım ne var ne yok, enerji ne değişmiş mi, akıllandı mı bizimkiler? Bakalım ortak yakın gelecekte aklımızdaki kişilerle bizi ne bekliyormuş? YouTube'da beni izleyen kolektifimin aklındaki kişiler söyleyin bakalım. Olası yakın gelecekte bizi neler bekliyor aklımızdaki kişilerle? Bugün sizler için böyle güzel bir açılım yapmayı tercih ettim. Teşekkür ederim aşkım. Onları da ver bana. <laughs> Getir anneciğim. Aferin. Bir saniye arkadaşlar, kartları düşürdüm. Kartları düşürdük ama toparladık kızımla. Sağ olsun kızım yardım ediyor annesine. <laughs> Şimdi açı böyle alan dar olduğu için o yüzden de bazen böyle şeyler olabiliyor. Kartları düşürdük. Aklımızdaki kişiler de birazcık olası geleceği bilmemizi istemiyorlar. Çünkü onların daha farklı planları var. Bakalım olası yakın gelecekte bu aklımızdaki kişilerle bizleri neler bekliyormuş. Ne var ne yok, nasıl gider, nasıl bir gelecek bizi bekler. Hep birlikte bakmak istedim. Kartların yere düşmesi iyi oldu çünkü biraz hani değişik enerjiler geldi. Hep birlikte bir bakalım aklımızdaki kişilerle olası yakın gelecekte bizi neler bekliyormuş diye. Çünkü enerji sürekli değişir arkadaşlar. Mesela hiçbirimiz bugünkü aklımızı yarın beğenmeyiz. O yüzden de habire değişik kararlar alırız mesela. Ve bir anlık aldığımız kararlar ya bizim ilişkimizi devam ettirir ya da bitirir bu hayatta. O yüzden ben de bugün sizler için olası yakın gelecekte aklımızdaki kişilerle bizi ne bekliyor diye bir açılım yapmak istedim. YouTube'da beni izleyen kolektifimin aklındaki kişiler olası yakın zamanda bizleri neler bekliyor?
Sizlerle ne yaşarız? Nasıl bir geleceğe sahip oluruz? Bunu öğrenmek istedim. Bakalım ortak yakın gelecekte YouTube'da beni izleyen takipçilerimle aklımızdaki kişileri ne bekler? Olası yakın bir gelecek çekiyoruz. Şu enerjilerden de birer kart almak istiyorum. Ondan sonra yorumlamaya geçeceğim. Kart da kendini attı zaten. Ama bir tane de ben seçmek istiyorum.
Pambak.
Efendim aşkım. Rumi'ye de bir sorayım. Bakayım olası yakın gelecekte bizleri neler bekler bu aklımızdaki kişilerle.
Pambak.
Kadehlerin beşlisi demiş. Kalpte tezatlık savaş gibidir. Yani hala biraz zıtlaştıkları enerjiler içerisindeler ama sorun değil arkadaşlar yani. Çünkü e, onların da hala biraz gerçekleri görmeye ihtiyaçları var. Bakalım olası yakın gelecekte bu aklımızdaki kişilerle bizleri ne bekler?
Ne?
Hadi kenara geç aşkım.
Pambak. Pambak.
Bakalım olası yakın gelecekte bu aklımızdaki kişilerle bizi neler bekler arkadaşlar. Bir kartlarıma şöyle güzel temiz enerjilerle sormak istedim. Pazar günü böyle yani keyifli, güzel, rahat ettiğimiz bir enerji içerisinde sormak istedim. Çünkü pazar günü biliyorsunuz çoğumuz rahatız. Cennetin kapıları verdi. Güzel, bakalım. Bir de ben bir söz almak istiyorum. Olası yakın gelecekte bu aklımızdaki kişilerle bize ne bekler diye.
İki, üç,
Diyor sen her koşulda severim ben. İyi, sev bizi zaten. Bizi sevmeyen ölsün be. Vallahi ne güzel kolektifimde o kadar güzel enerjilerimiz var ki bu aklımızdaki kişiler halt etmiş yani. Bizler çok daha iyisine layığız aslında.
Va.
Eşek metaforu verdi. Şaşırdık mı? Hayır. Bir tane daha alalım. Güneşin ruhu. Tamam. Yaptığı eşekliklerin farkında en azından güzel. Bir bakalım. Dört. Bir de şu destemden almak istiyorum. Anneciğim yapma.
Kakao.
Olası yakın gelecekte bu aklımızdaki kişilerle bizi neler bekler? Bir bakalım.
Pambak.
Olası yakın gelecekte bu aklımızdaki kişilerle bizleri neler bekler? Bir bakacağız şimdi hep birlikte.
Evet, aklımızdaki kişiler olası yakın gelecekte sizlerle bizlere ne bekler diye bugün şu anda böyle bir açılım yaptık. Aklınızdaki kişiler diyor ki evet, ben diyor yaptığım eşekliklerin farkındayım. Eşek metaforu vermiş. Ben diyor sana karşı yaptığım bütün hataların farkındayım. O yüzden de artık güneşi doğurmak istiyorum. Yani yakın bir gelecekte diyor seninle beni ne bekler? Yeniden doğacak yeni sayfalar, yeni güzellikler, yeni başlangıçlar, yeni filizlenmeler bekler diyor. Çünkü diyor güneş diyor bu durumu aydınlatıyor, belirsizlikler netleşiyor. Yöneten olarak direksiyonun başına geçmek gerekiyor. Neşe ve mutluluk kapıda. Arkadaşlar çok kısa bir zamanda neşe ve mutluluk kapıda yani. Aklınızdaki kişilerle sizleri çok güzel yepyeni bir başlangıç bekliyor. İnşallah. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Melekler de demiş ki birlik, geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara. Yani çok güzel bir birlik, beraberlik içerisinde olacaksınız. Enerjiler güzel, temiz geldi. Kadehlerin beşlisi verdi yalnız Rumi de diyor ki yani bu kişi diyor kalbiyle beyni arasında bir tezatlık yaşıyor. Ee, Rumi demiş kalpte tezatlık savaş gibidir. Yani biraz tezatlık yaşadığı için zaten bütün bunları yaşıyorsunuz. Ama yakın bir gelecekte artık bunlara bir güneş doğacak. Bu tezatlıklar artık biraz son bulacak. Yani bir nebze de olsa hani e, içinize böyle bir su serpilecek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü aklınızdaki kişiler de e, zaman geçtikçe onlar da biraz artık bazı şeylerin farkına varıyorlar. Hani kendileriyle bu kadar zıtlaşmaları normal. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar bazı şeyler hep güzel olan şeyler daha doğrusu emek ister, yürek ister. Hani her güzellik muhakkak bir zorlukla gelir ama yani sabrın diyorlar ya meyvesi tatlıdır. Sabrın kendisi acıdır ama meyvesi tatlıdır. Yani sonu güzel olacak bir şey olacak. O güzel bir şey. Aklınızdaki kişiler evet yakın bir gelecekte hani kırık kalple geziyorlar. O kalpleri kırıldığı için bunları tabii ki şifalandırıyorlar ve hala da şifalandırmaya devam edecekleri gözüküyor burada. Çünkü onların da kendilerini şifalandırması, güzel yeni bir oluşum oluşturmaları gerekiyor. Çünkü böyle onlar da yani eli kolu bağlı, çaresiz hissediyorlar kendilerini. Keza zaten Osho da dedi ki cennetin kapıları, yani size bu cennetin kapıları çok yanında yakın bir zamanda yeniden açılacak. Yani bu cennetin kapılarını yeniden yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiler de söyledi zaten, dedi seni her koşulda severim ben. Yani seviyorlar onlar sizi açık ve net. Zaten sevgi, hani Rumi der ki ölüyü bile diriltir. Yani her ne olursa da olsun bu aranızdaki o güzel sevgi, o muhabbet, o çekim yani var olduğu müddetçe tabii ki de bu insanlar e, illaki bir yerde sizin değerinizi anlayacaklar. Her şey böyle gidecek diye bir şey yok arkadaşlar. Ben ne diyorum ya, umut daima var. Hani bir gün öyle oluruz, bir gün böyle oluruz. Hayatta hiçbir şey dört dörtlük değil ki. Hani yaz varsa kış da var. Kış varsa bahar, ilkbahar da var, yaz da var. Hani her şey var. Dört mevsim var. Anlatabiliyor muyum? Bir gün yaz olur, bir gün kış olur, bir gün ilkbahar olur, bir gün sonbahar olur. Yani bu enerjiler gelir, gider, değişir. Hiç oralara takılı kalmayın arkadaşlar.
Aklınızdaki kişiler de evet aklı beş karış havalarda gezdikleri için e, onlar bayağı kıskançlık içerisinde bulunmuşlar zaten. O yaptıkları aklı beş karış havada durumlar var diye onlar ters tepmiş biraz. Onlar şu anda kıskançlık içerisindeler. Çok büyük bir kıskançlık çalıştırıyorlar size karşı. Yani kendi bindikleri dalı kestikleri için şu anda onlar da size karşı stratejik bir hamle içerisinde olacaklar. Onlar zaten neden derseniz fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyorlar. Hiç rahat değiller. O yüzden de yanıldıklarının farkındalar. Yanılsama kartı gelmiş. Yani diyor ki bazı gerçekleri sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe. Bu kişiler de yanıldıklarını fark etmişler. Evet, onlar da zaten bir iyiler bir kötüler. Gelecekte de hani yakın bir zaman içerisinde de artık sizin yazdığınız senaryo gerçekleşecek. Yani siz bu aklınızdaki kişilerden ne istiyorsanız onu yaşamaya başlayacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişiler zaten bir çare olmuşlar. Onlar da biliyorlar aranızdaki aşk kozmik bir aşk. Yani Allah'ın size verdiği bir aşk. Kaçamıyorlar. Yani kaçtıkları her müddetçe böyle bir çare, zavallı bir hale geliyorlar. Onlar da bu olan bitenin farkındalar. Yani yeteri kadar bu durumun zaten farkına vardıkları için, neyin ne olduğunu bildikleri ve keşfettikleri için onlar da haliyle değişiyorlar. Değişip dönüşüyorlar. Her günleri aynı olmaz. Olamaz yani. Öyle bir dünya yok. Hani şöyle bir şey değil bu. Hani her, her gün yaz olacak diye bir kural yok. Her gün kış olacak diye de bir kural yok. Yani bunu aklınıza artık iyicene yerleştirmeniz lazım. Çünkü onlar da sizi çok merak ediyorlar. Siz de merak ediyorsunuz. Ama yakın bir zamanda kutlama yaşayacaksınız. Yani kutlama şöyle: sevinç ve mutluluğu paylaşmak, daha çok eğlenmek, keyifli bir döneme gireceksiniz. Olası yakın gelecekte aklınızdaki kişiler size geliyorlar. Niye? Çünkü onların eli kolu bağlı ve sizin de biraz eliniz kolunuz bağlı olduğu durumlar var. Her iki taraf da yalnızlık çekmiş. Açık ve net. Bu adamın yani çevresinde böyle haremi de olsa, bu kadınların çevresinde haremi de olsa, bir sürü elin altında insanlar, yeni sevgililer de olsa bu kişi yalnızlık çekiyor, görüyor musunuz? Yalnız bu insanlar. Mutlu değiller. Huzurları yok yani. Artık onlar her şeyin farkına varmışlar. Farkındalık verdi burada. Ve size karşı güçlü bir çekim duyuyorlar. Yani şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku duyuyorlar size karşı. Bu ihtirasları sebebiyle de bu kişilerden artık yakın bir zamanda e, haberler almaya başlayacaksınız. Bu oklar zaten yere düştü düşecek. Yani ani gelişen beklenmedik haberler alacaksınız bu aklınızdaki kişilerden. Hızlıca olacak her şey. Her şey bir anda olacak. Çok hızlı olacak. Yani bu da e, üç dört hafta içerisinde olabilir arkadaşlar. Burada dört tane ok var. Yani üç dört gün olabilir, üç dört ay olabilir. Yani dört gün olabilir, dört saat olabilir. Hani dört gün içerisinde olabilir, dörtlü vadelerde olabilir. Yani dördün adının içinde geçtiği bütün zaman dilimlerinde bu kişilerden çok hızlı haberler alma ihtimaliniz yüksek. Hani dört dakika sonra olur, dört saat sonra olur, dört gün içinde olur. Yani maksimum dört hafta içerisinde olur. Çok fazla olmaz. Yani e, dört hafta bile sürmez. O kadar bile sürmez. Çünkü çok aniden gelişen beklenmedik olaylar olacak. Yani aklınızdaki kişilerden çok hızlı haberler almaya başlayacaksınız. Bakın çünkü bu oklar artık yere düştü düşecek yani. dört hafta bile beklemez. dört gün içerisinde falan yani bunlardan haber alabilirsiniz. Dörtlü vadeler var çünkü burada.
Onlar evet şu anda bir büyük çatışmanın içerisindeler. Şu anda yakınlarıyla, en yakındaki insanlarla çatışıyorlar. Hani şu anda belki mesela sizi her kim için terk edip gittilerse oralarla bir savaş hali içerisindeler. Rahat değiller. Hep bir çatışma, hep bir savaş, bir kaos, bir kargaşa var. Rahat değiller. Neden? Çünkü gittikleri insanlar da biliyor. Onların tutkusu sadece size. Gittikleri yere tutku beslememişler. Orada biraz mantık çalıştırmışlar. Ama bu kişilerin tutkuları sizde. Yanındaki o kadın veya erkek de bildiği için size karşı olan tutkusunu zaten o da bazı şeylerin farkına varmış. Bu hani sizi her kim için terk edip gittilerse onlar da farkında ki bu aklınızdaki kişilerin tutkusu sadece size, onlara değil yani. O yüzden biraz direnme enerjileri gördüm ben aklınızdaki kişilerde. Biraz direnme var ama karmalar, yani karmalar biraz direnebilirler. Karmaya direnme vermiş çünkü. Karmalar biraz direnebilir. Çünkü vazgeçmek e, istiyorlar sizinkiler. Sizinkiler artık vazgeçmek istiyor. Çünkü sizin de vazgeçtiğinizi e, inanıyorlar. Ama uzaklaşma verdi. Artık o karmalardan, o direnen karmalar var ya, bu direnen karmaların altına geldi. Bu direnen karmalar hani aklınızdaki kişileri yollamıyorlar ya size. Direniyorlar ya yollamamak için. Ama aklınızdaki kişiler onlardan uzaklaşıyor bakın. Onlarla iletişimde soğukluk olacak, onlardan uzaklaşacaklar. Yani çok güçlü bir cinsel çekimleri var size karşı. Karmalar da, yani hayatlarındaki insanlar da e, bu aklınızdaki kişilerin hani cinsel yönden olsun, gerek böyle güzel tutkular, güzel duygular olsun, bunları onlarla yaşayamıyorlar. Yaşayamadıkları için de direniyorlar. Yani diyorlar beni bırakma, gitme, beni bırakma da hani gitme de ne yaparsan yap diyorlar. İstersen bütün gün evin içinde mutsuz, huzursuz yaşayalım. Ama diyorlar yeter ki o şehvet duyduğun insana gitme. Bu tutkuyu duyduğun insana gitme diyor o karması. O karması yalvarıyor ki yani ondan uzaklaşmasın diye. Yapışmış böyle, o karmalar yapışmış sizinkilere, sizin aklınızdaki kişilere. Ama sizin aklınızdaki kişiler diyor ki hayır, ben onlardan uzaklaşacağım. Ben onlardan uzaklaşacağım. Ve bu çok yakın bir vadede olacak. üç dört gün bir zaman olabilir. üç dört günlük bir, yani dört günlük bir zaman olabilir. Dörtlü vadeler olabilir. Yani yakın bir zamanda zaten bu aklınızdaki kişilerden size güzel güzel haberler gelmeye başlayacak. Onlardan iyi haberler almaya başlayacaksınız. Bu aklınızdaki kişilerden çok güzel bir haberler almaya başlayacaksınız. Onlar da artık neyin ne olduğunu farkındalar ve o karmalarından uzaklaşacaklar. O karmalarından uzaklaşacaklar ve artık size doğru gelmeye başlayacaklar. Çünkü neden? Çünkü sizin onlardan vazgeçtiğinizi farkına varmışlar. Diyor ki sen benden vazgeçiyorsun, ben hemen geliyorum diyor. Sabah da gözünü korkuttuk yani biz gidiyoruz yenilere diye. Bunlar geri geliyorlar size. Şu anda evet eylem bekliyorlar sizden. Sizin onlara eylem atmanızı bekliyorlar. Yani tetikte bekliyorlar. Diyorlar ki hani sen bana bir eylemde bulun, ben ondan sonra sana çıkıp geleceğim diyorlar.
Çünkü sizin belki bunlardan çocuklarınız olabilir ya da bu aklınızdaki kişiler sizin bir çocuk kadar masum olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Aklınızdaki kişilerin tek istediği sizinle bir olmak. Onlar sizinle bir olmak istiyorlar. Yani on saat içerisinde de yani onlu bir zaman vermiş. Bu benim içime on saat gibi geldi. on saat içerisinde de bu aklınızdaki kişilerden bir haber, iletişim, haberleşme gibi bir e, cevaplar alabilirsiniz. Bu aklınızdaki kişiler diyor ki ben diyor kafesin içinde sıkıştım kaldım diyor, nefes alamıyorum diyor. E, o yüzden de süpürgeye başladım diyor. Eline süpürgeyi almış, o hayatındaki karmayı temizleyip size gelmeye başlamış. Yani tek tek aklınızdaki kişiler artık gelmeye başlıyorlar. Haberiniz olsun, bu yakın bir zaman dilimi içerisinde on saat içerisinde bile bu aklınızdaki kişilerden yani bir eylem alabilirsiniz. Çünkü içime bir on saat geldi, bilmiyorum. on saat içerisinde bu aklınızdaki kişilerden haber alabilirsiniz. Ve o artık onlarla bir tamamlanmaya doğru gideceksiniz. Aklınızdaki kişiler diyor ki zaten biliyorum diyor, hani sen kendi kendine yetiyorsun, sen çok güçlü bir insansın, kendi ayakları üzerine durabilen bir insansın bak diyor. Sen her şeyi başarırsın. O yüzden biliyorlar ve korkuyorlar. Yani sizin ne kadar kaygılandığınızı biliyorlar. Onlar da sizin için kaygılanıyorlar. O yüzden de duygu karmaşası yaşıyorlar. Doğrudur, sizi kaybetmekten korktukları için. Hani sizi kaybetme korkuları onları böyle bir duygu karmaşası içerisine sürüklemiş. Hani kendilerini baskılıyorlardı ya şimdiye kadar, manipüle ediyorlardı veya sizi manipüle ediyorlardı. Zorla ve e, hani daralarak, sıkıntıya düşerek yaptıkları o kendilerini baskıladıkları o haller var ya, artık o hallerden çıkıyorlar. Çünkü niye? Üstüne güneş geldi. Güneş doğdu yani. Artık o duygu karmaşası bitiyor. Artık o kendini baskıladıkları, manipüle ettikleri anlar bitiyor. Aklınızdaki kişiler çok yakın bir zamanda sizinle kavuşmaya başlayacaklar. Yani siz bu aklınızdaki kişilerle çok yakında kavuşacaksınız ve çok güzel haberler, çok güzel iletişimler sizleri bekliyor. Artık güneş doğmuş. Kavuşma zamanınız gelmiş artık.
Baba.
Yakın bir gelecekte YouTube'da beni izleyen takipçilerim, abonem olun ya da olmayın, bütün hepiniz, çoğunluğun enerjisi yüzde doksan dokuz, yani buluşma var. yüzde doksan dokuz bu aklınızdaki kişiler size geliyorlar. Efendim aşkım, sen de mi geldin? İyi yaptın şekerim, hoş geldin. Bak bak bak. Gördün? Hadi selam söyle bizi izleyenlere. <laughs> Bak bak bak, gördün mü? Yani bu aklınızdaki kişilerle çok yakın bir vade içerisinde artık güneşiniz doğmuş ve çok güzel zamanlamaya başlayacaksınız. Çok güzel zamanlar gelecek, keyif alacaksınız. O karmalar da havasını alacak söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar siz siz olun, gelen insanlara sahip çıkın. O karmalar zaten yapışmış sizinkilere, bırakmak istemiyorlar. Karmalar yapışmış sizinkilere, sizinkiler değil. Onlar o karmaların yüzünden size karşı böyle bir duygu karmaşası içerisine girmişler. Ama yani siz siz olun. Gelen insana da yani sırtınızı dönmeyin. Çünkü gerçekten o taraftan uzaklaşıp size doğru gelecek bu aklınızdaki kişiler ve geldikleri zaman sahip çıkın. Yani benim size nacizane tavsiyem budur. Eğer seviyorsanız sahip çıkın. Meydanı bu karmalara boş bırakmayın yani. Meydan onlara kalmasın. Çünkü gelenler e, sizi güzel duygularla, severek geliyorlar, ilgiyle geliyorlar. Onlar da sizi özledikleri için geliyorlar. Onların da kalbi kırılmış. Onlar da acı çekmiş sizin yokluğunuza. Bakın gözyaşı dökmüşler. Burada bir gözyaşı var. Bakın şurada.
Küçük bir noktayı görüyor musunuz? Bu gözyaşı akmış. Sizin yokluğunuzda bunların kalbi kırılmış ve çok üzülmüşler. O yüzden arkadaşlar ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler de sevgiyle alıp kabul edin. Aklınızdaki kişilerden iletişim ve haberleşmeler yüksek bir derecede geliyor yani. Onlardan çok güzel haberler alacaksınız. Yeniden bir araya geleceksiniz. Yeniden kavuşacaksınız. Artık kavuşma zamanı gelmiş. Bu güneş, bu güneş ikiniz için doğacak. Hem aklınızdaki kişiyle hem de sizin aranızda artık bu güneş doğacak. O karmalar dediğim gibi havasını alıyorlar arkadaşlar. Meydanı onlara bırakmayın. Çünkü adamlar yani gerçekten sizi seviyorlar ve sevgilerinden eminler. O karmaların bu aklınızdaki kişilerin yani e, hayatlarını karıştırmasına ve sizin aranıza girmesine izin vermeyin. O yüzden arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap annem. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.